Gündem haberciniz, en güncel haberler, son dakika gelişmeleri ve gündemdeki önemli olaylar burada. Ekonomi, siyaset, teknoloji, spor ve daha fazlasını kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Günlük olarak en önemli haberleri sizlere sunuyoruz. Tarafsız ve hızlı haberler, ekonomi and finans gelişmeleri, teknoloji ve yapay zeka yenilikleri, spor dünyasından flash haberler, son dakika ve sıcak gelişmeler. Haberleri kaçırmamak için bildirimleri aç. Sırada günün haberleri.
Ekonomi ve finans, altın piyasasında Cumhuriyet altını ve çeyrek altın fiyatları güncellendi. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Şubat ayına ilişkin finansal yatırım araçlarının reel getiri oranlarını açıkladı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, TCMB, Mart ayı piyasa katılımcıları anketini yayımladı. Borsaİstanbul, BIST 100, 7 Mart'ta 0,46 artışla 10.507,11 puandan kapandı. Dolar, Türk lirası kuru 36,44, Euro, Türk lirası kuru 39,57 seviyesinde işlem gördü. Spor gelişmeleri, Voleybol Kadınlar Cev Kupası. Yarı final rövanş maçında Türk Hava Yolları, İtalya'nın Igor Gorgonzola takımını konuk edecek. Fenerbahçe Beko, Türk Hava Yolları Avrupa Ligi'nin 29. haftasında Fransa'nın LDLC Asvel takımını ağırlayacak. Uluslararası gelişmeler, RusyaUkrayna Savaşı, Ukrayna, Amerika Birleşik Devletleri'nin önerdiği 30 günlük geçici ateşkes teklifini değerlendiriyor. Orta Doğu'da ateşkes, İsrail ile Hamas arasındaki Gazze'de yürürlüğe giren ateşkes ve esir takası süreci devam ediyor. Uluslararası diplomasi. RusyaUkrayna arasındaki ateşkes görüşmeleri kritik bir noktaya ulaştı. Siyasi gelişmeler, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Cumhurbaşkanlığı adaylığı. Ön seçim buluşmaları kapsamında İzmir, Kayseri, Adana ve Antalya'yı ziyaret edecek. CHP Genel Başkanı ÖzgürÖzel, Beykoz Belediyesi'ni ziyaret etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Beştepe'de 8 Uluslararası İyilik Ödülleri törenine katılacak ve iftar programında milletvekilleriyle bir araya gelecek. Gelecek gelişmeler, Türkiye'de yaklaşan seçim sürecinde siyasi partilerin aday belirleme ve kampanya süreçleri hız kazanıyor. TCMB'nin Mart ayı piyasa katılımcıları anketine göre enflasyon ve faiz oranlarına ilişkin beklentiler dikkatle takip edilecek. İstihdam ve personel alımları, 18 üniversite, toplamda 441 personel alımı yapacağını duyurdu. Doğal afetler, 7 Mart'ta Hatay Kırıkhan'da 3,6 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Derinliği 7 kilometre olarak kaydedildi. Sizce günün en önemli gelişmesi hangisi? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın.